Herkese merhabalar. Ben Bedirhan Güllüdağ. Bugün sizlerle sabah sporu yapacağız ve vücudumuzu nasıl ısındırarak güne başlarız onları göstereceğim. Yapacağımız hareketler aynı zamanda fizik tedavi hareketleri olacağı için güne bu şekilde başlamanız sizin sağlığınız için her zaman önemlidir. Hazırsanız beraber sporumuza başlıyoruz. Şimdi boyundan başlayarak alt vücuda doğru vücudumuzu nasıl ısındıracağız onları göreceğiz. Ellerimizi belimize alıyoruz. Omuz başlarımızı aşağıya doğru baskıladım. Çenemi göğsüme doğru yaklaştırıyorum. Yavaşça yukarıya doğru kaldırdım ve tekrardan aşağıya düş. Yukarı iki, tekrardan göğüse. Yukarı üç, çene göğüste. Yukarı dört, aşağı ve beş, düş, altı, düş, yedi, düş, sekiz, düş, dokuz, düş ve son kez karşıya baktım. Sağ kulağımı sağ omzuma doğru yaklaştırıyorum. Sol kulağımı sol. Devam. üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve kaldım orada. Şimdi trapezlerimle boynumu destekleyerek yavaşça tam tur daire yapıyoruz. Başladığım noktaya gelince terse doğru çeviriyorum ve karşıya baktım. Şimdi elleri göğsümüze aldık. Omuzdan ve dirsekten tam tur olacak şekilde yukarıya doğru daire yapıyorum. Bu hareketi yaparken dirsek uçlarınız her zaman gökyüzünü veya tavanı gösterecek şekilde yukarıdan geliyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve aynı şekilde şimdi geriye doğru. bir ve iki ve üç. İyice kürek kemiklerinizi sıkıştırın ve beş, dört, üç, iki ve son kez kollarımı açtım paralel olacak şekilde. Sadece dirsekten kolumu kırarak ve elimi yüzüme yaklaştırarak yine bir daire çiziyorum. dört, beş, dört, üç, iki ve şimdi terse çizelim. Bu hareketi yaparken omuz başlarımızı olabildiğince sabit tutuyoruz. Sadece dirsek ekleminden kırarak dairemizi tamamlıyoruz. Son iki ve son kez kollarımı göğüs hizası ileri uzattım. Denizde yüzüyormuşuz gibi tek tek kollarımızı aşağıdan yukarı ve göğüs hizasında diğer kolumuzu bekleterek beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son aynı şekilde geriye doğru yapıyorum. Bu harekette önemli olan kısım, kolumu yukarı kaldırdığımda olabildiğince kulağıma yakın bir şekilde götürüyorum ki kürek kemiğim iyice sıkışsın ve altı ve yedi, sekiz, dokuz ve son kez şimdi kollarımızın arasını hafif açtım. Bir kolumu yukarı, bir kolumu aşağıya dümdüz bir şekilde vur ve göğsünü olabildiğince dışarıya doğru çıkart. üç, dört, yine iki kolumu geriye iterek amacım burada omurgamı çalıştırmak ve kürek kemiklerimi birbirine yaklaştırmak. yedi, sekiz, dokuz ve son kez uzattım. Sadece dirsekten kırdım. Yine kollarımı dümdüz yana açıyorum. Ters kol üstü olacak şekilde dirsekten kırdım. Açtım ve üç, aç ve dört. Kollarınızı açtığınızda olabildiğince geriye doğru çekerek kürek kemiklerini yine sıkıştırdım. yedi ve sekiz ve dokuz ve son kez tuttum dirseğimden, vücudumu çevirerek ve koluma baskı yaparak omuz bölümümü iyice esnetiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kolları açalım beraber ve ters kol için bastır. iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Kolları açtım. Yukarı uzattım. İki dirsek ucumu tutuyorum. Kollarım kulaklarımla paralel olacak. Sağıma doğru yattım. Küçükçe esne. iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki ve yavaşça terse doğru esne. iki. Esnerken kalça ve bacak bölümümü sabit tutup sadece üst vücudumu yana doğru çekerek iki, bir ve kalktım. Kolları göğüs hizası ileri uzat. Parmaklarıma bastırdım. Aynı zamanda baş parmağımı da kendi kas kuvvetimle kendime çekmeye çalışıyorum. Elleri bıraktım. Ters el için bastır. Baş parmağı unutmayın. Bırak. Şimdi aşağıya doğru uzat ve kolunu kırmadan bastırmaya devam et. Güzel ve yavaşça bırak. Ters el. Güzel. Yavaşça bırak. Parmakları birbirine geçirdim. Sadece bilekten daire yaparak çeviriyoruz. İyice eklemlerimi ısındırıyorum. Ve ellerimi kocaman açtım. Küçükten parmakları sık. Küçükten parmakları aç. Küçükçe sık.
ve aç. Yine parmaktaki eklemlerimiz için kocaman aç ve küçük de kapalı kal. Bilekten daire yapmaya devam et. Çevir iyice. Sadece el bileklerin oynasın. Terse çevir şimdi. Güzelce daireye devam et. Elinizde su var. Silkeliyormuşsunuz gibi. Bırak serbest. Güzel ve kolları bıraktım. Bacaklarımı omuz genişliğim kadar açtım. Ellerimizi belimize aldık. Dik durdum. Kalçayı ileriye doğru uzattım. Omuz başları geri. Küçükçe öne doğru vuruyorum. iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki. Önde kaldım. Üst vücudu sabit tutarak sadece kalça bölümümü öndeyken sağa ve sola. dört, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi yarım daire yaparak kalçamla ve belimle ters U harfi çiziyormuşum gibi önden geriye doğru dört ve beş ve dört ve üç, iki. Kalçayı geriye aldım. Bacaklarımı bir tık daha açtım. Göğsüm dışarıda. Karşıya doğru düştüm. Kalçayı arkada bir duvar var. Oraya yaslıyormuşum gibi. Küçükçe geriye doğru vur. dört, beş, dört, üç. Kal orada. Sadece kalça bölümünü yine sağa ve sola. üç, dört. Vücudun olabildiğince üst tarafını sabit tutuyorum. Bel bölgemden kalçamı sağa ve sola yapıyorum. Şimdi ileri yarım daireyle öne doğru vur ve terse. Kalçayı geriden alarak üç ve dört, beş ve altı. Her öne geldiğinde vücudu dikleştir. sekiz, dokuz. Hadi şimdi kocaman bir daire çizelim. Başladığım noktadan terse çiziyorum. Kalça geri, elleri aşağı uzattım. Bacaklarım gergin. Avuç içimi yere sürtüyormuşum gibi küçük küçük yere doğru esniyoruz. üç, dört, beş. Eğer eğilmekte zorlanıyorsanız dizlerinizi çok hafif kırıp harekete devam edebilirsiniz. iki. Şimdi iki elle sağ ayağıma doğru döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki. Vura vura ters bacağıma doğru geçiyorum ve devam. üç, dört, beş, dört, üç, iki ve vura vura ortaya geldim. Avuç içimi yere koydum. Dediğim gibi oldu ki bacak kaslarınız kısa değmiyorsa dizleri çok hafif kırıp avuç içinizi yere koyabilirsiniz. Yavaşça dizlerim dış bükey, yani dış bükey dediğim zaman kollarımın dışında olacak şekilde çömeldim. Ellerimi göğüs sahası ileri uzatıyorum. Dik durdum, omuz başlarım aşağıda. Postür çalışıyorum. Belimi iyice çukur yaptım. Sadece kollarımızı yukarı kaldırdık. Kollar yukarı kalktığında istemsiz çene aşağı inmek isteyecek. Ama ben boynumu omurgamla aynı paralellikte tutuyorum. Ve yukarı yavaşça kalk. Geriye doğru yat.
Yavaşça kalk, elleri bele al. İki dizi kır. Beli rahatlatmak için içeriye doğru kapan iyice. Beraber şimdi omurgayla yukarı doğru kalktım. Ayaklarımı tamamen kapattım. Bacaklarım yine gergin. Ellerimle ayaklarıma doğru düşüyorum ve küçükçe yere doğru esniyorum. üç, dört, beş, dört, üç, iki. Ayak parmak uçlarımı tuttum. Yine elim değmiyorsa, uzanamıyorsam dizlerimi çok hafif kırıp devam edebilirim. Burada önemli olan ayak parmak uçlarınızı tutabilmeniz. Ellerimi yavaşça diz kapağına aldım. Yine karşıya bakarak çömeldim. Göğüsü karşıya çevirdim. Dik bir şekilde küçükçe yaylanıyorum. iki, üç, dört. Unutmayın, sırtımı olabildiğince düz tutmaya çalışıyorum ki omurgam çalışsın. iki, bir. Şimdi kambur yaparak omurgayla yukarı doğru kalk. Elleri bele aldım. Sağ adım bir adım öne. Dik durdum. Arka ayak topumu yerden kaldırmadan Michael Jackson gibi öne doğru yatış yapıyorum. Arka bacağımı iyice geriliyor. Dik açıyı bozmadan yavaşça yukarı kalktım. Arkadaki dizimi kırdım. Öndeki parmak ucu yukarı. İki elimle ayak parmak ucumu tutuyorum. beş saniye. dört, üç, iki, bir. Omurga sırasıyla önce yukarı kalk. Bacak değiştirmek için ters adım öne. Dik dur. Öne doğru yat. Arka ayak bacağını, topunu yere sabitle. Dik durdum. Yavaşça yukarı kalk. Arka dizi kır. Ön parmak ucu yukarı. İki elinle tut. Son beş, dört, üç, iki, bir. Omurgayla yukarı doğru kalk. Ayakların paralel. İki dizi kır. Yine beli rahatlatmak için içeriye kapan. Omurgayla yukarı kalktım. Güzel. Şimdi vücudumuzu yukarıdan aşağı her yerini ısındırdık. Yan bellerimizi, en çok zorlandığımız simit bölgemizi e, nasıl yontarız sizlere onu göstereceğim. Hazırsak beraber başlıyoruz. Bacaklarım yine omuz paralelliğinde açık. Kollarımı yukarı kaldırdım. Kollarım kulaklarımla paralel. İki dirseğini kır, elleri yumruk yap. Dik dur. Kalça ve bel bölümünü oynatmadan sağına doğru yattım iyice. Burada önemli olan kollarımı asla yukarı aşağı oynatmıyorum. Açıyı bozmadan karnımı içeriye çektim. Ağızdan kısa ve net nefesler vererek gibi devam ediyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kaldım orada. Sağ elimi aşağı uzattım. Sol kolumla şemsiye yaptım başıma ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça kalkıyorum. Omurgayı çok fazla sağa sola eğdiğimiz için bir rahatlatma yapıyoruz her seferinde. Omuzları çeviriyorum.
Omurgamla daire yapıyorum ve küçükçe sıçrayıp başlangıç pozisyonuma geldim. Kollar yukarı, göğsüm dışarıda, soluma doğru yattım, iyice yat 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 yat. Karın içeride ve nefes vererek üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Kal orada, uzat kolu. Üstten şemsiye ve devam et. Vur. Ki yine hareketi yaparken sadece üst vücudumla yan belimi sıkıştırıyorum. Kalça bölümü asla vururken vücudumla beraber oynatmıyorum ki hareketi doğru yapabilelim. Son iki, bir. Yavaşça kalk. Omuz, omurga daire ve küçükçe sıçradım. Elleri başa aldık. Ayaklarımın arası kendi yumruğum kadar açık. Dik durdum. İki dizimi boyun bile kısalmayacak şekilde kırıyorum. Kalça bölümümü içeriye doğru aldım. Dirsekleri hafif kapattım. Hep karşıya bakarak, karnım içeride. Ayakta mekik nasıl yapılır? Sadece üst vücutla karnımı sıkıştırarak devam ediyorum. Yine kısa ve net nefesler vererek gibi karnımdaki acıyı hissedebilmem için olabildiğince karın bölgemi içeride tutuyorum. Devam ediyoruz. beş, dört, üç, iki, bir. Omurgayla yukarı kalktım. Kolları uzattım dümdüz bir yüzücü gibi. Ok yaptım. Yine iki dizimi kırdım. Kalçayı yine içeriye aldım. Kollarımı değil, sadece üst vücudumla karnımı sıkıştırmaya devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son omurgayla kalk. Güzelce açıl. Çevir omuz, omurga ve sıçradım. Bugünlük sizlerle beraber başlangıç seviyesinde vücudumuzu nasıl ısındırırız, spora başlamadan ya da güne başlamadan önce nasıl egzersizler yaparız, onları çalıştık. Bir dahaki derste beraber görüşmek üzere. Sporla kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.